Bahri Umman'ın uyuşturucu madde ticareti yaptığından tutukluk halinin devamına nöbetçi mahkemenin sevkine karar verilmiştir.
Ya hakim bey iftira diyoruz, anlamıyor musunuz?
Şş, Sadrettin.
Dava sürecince anlaşılacaktır. Götürün.
Baba ben bir yolunu bulup hemen çıkaracağım seni. Üzülme olur mu?
Baba bak sakın sıkma canını, tamam mı? Kalbin var zaten, üzme kendini.
Ayşegül'ün haberi var mı?
Yok biz haber vermedik.
Bilmese daha iyi.
Birazdan gazeteciler damlar. Ben bir arka kapıdan çıkmanın yolunu bulayım.
Allah cezanızı versin. Nasıl baş edilir bunlarla bilmiyorum ki.
Ne oldu? Kimle konuşuyorsun?
Ya yine bir uyuşturucu tacirini yakalamışlar. İnşallah müebbet yer, bir daha da çıkamaz.
Umarım. En azından biri yakalanmış ama bunlardan sokaklarda yüzlerce var.
Kökünü kazımak lazım bunların.
Çıkıyor musun?
Çıkıyorum.
Hadi gel.
Baba. O adamı bulacağız, seni de buradan çıkartacağız.
Sakın kimseye dokunmayın. Hiç kimseye.
Baba, benim suçum, affet.
Başımıza gelecek varmış oğlum. Allah biliyor. Bu meselede bizim suçumuz yok.
İçeride bir ihtiyacın olursa.
Tamam beyler. Gazeteciler de anlamadan götürelim.
Baba hakkını helal et.
Siz de.
Sen yaktın lan babamı. Senin aklına uydu da gitti adam.
Aga, hepimiz inandık. Sadece o da değil. Zafer Poyraz'ın arkadaşını da öldürmüş.
Aga o değil de uyuşturucudan aldılar. Çekip vursam bu kadar koymazdı.
Hadi biz de gidip sakin kafayla ne yapacağımızı bir düşünelim.
Bahri Baba, hoş geldiniz diyeceğim ama olmayacak.
Biz yine de hoş geldik.
Ya nasıl oldu? Yani duyunca inanamadım.
Boş ver, oldu işte. Sen nasılsın?
Sağlığınıza duacıyız.
Nerede kalacak baba?
Koğuşun güzeli olmaz ama ayarladık bir şeyler. Yani gözünüz arkada kalmasın. Elimden ne geliyorsa yapacağım ben.
Hadi. Hadi siz de gidin artık. Hadi.
Baba, bir ihtiyacın olursa haber et olur mu?
Ya ben de koğuşta bir yere kıvrılayım, olmuyor mu?
Maalesef mümkün değil.
Baba sana emanet.
İçiniz rahat olsun. Bizim de babamız sayılır.
Hadi.
Buyur baba, geç. Bir ihtiyacın olursa Remzi bu gece burada. Ona seslen yeter.
Eyvallah.
Allah kurtarsın. Hoş geldin.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Allah kurtarsın baba.
Eyvallah.
Buyur baba, böyle geç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.